Deli olmadığımı iddia edecek değilim hakim bey. Çünkü kimin akıllı, kimin deli olduğu anlaşılmayan şaşkın bir düzende yaşıyoruz. Hayat zorluğu beyinlere tek hırs çivilemiş. Para. Hangi kötülüğün sırtını kaşırsanız altından aynı sebep çıkıyor. Para. Hırsızlıklar yapılıyor, cinayetler işleniyor, kadınlar namuslarını...
Zor geçecek. Hatta ilk zamanlar çok zor geçecek. Belki ağlayacaksın. Ağla. Ama sakın ağladığını kimseye belli etme. Başını sakın eğme, ezerler.
Hayat demek, ölümü beklemek demektir. Az çok hepimiz denizi, yıldızları, ağaçları, işte falanları filanları göreceğiz. Birçok şeyin tadına bakacağız. Sonra da ister istemez "Gidiyorum Elveda" şarkısını.